Evet sevgili dostlar, herkese sevgiler, selamlar. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Değerli arkadaşlar, yeni bir vize videosuyla karşınızdayım. Yol Bizi Gözler'in yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Ee, değerli arkadaşlar, geçen hafta Mısır vizesi ile ilgili iki bin yirmi üç Nisan ayı itibariyle e, en güncel bilgileri size aktarmaya çalıştım. O videoda e, Schengen vizesinde de ve Suudi Arabistan turistik vizesinde de bir takım değişiklikler olduğunu, bunlarla ilgili de video çekmeyi düşünmüş, <laughs> düşündüğümü söylemiştim. E, bugünkü videonun konusu değerli arkadaşlar, Suudi Arabistan turistik vizesi ile ilgili. Değerli arkadaşlar, kanalıma bakarsanız Suudi Arabistan turistik vizesi ile ilgili ben şu ana kadar iki tane video çekmiştim. E, bu çektiğim e, videonun e, ilk birincisi Türkiye'de çekilmiş tek videodur arkadaşlar. Çünkü bu duyurulduğu an ben bunu çekmiştim. E, Suudi Arabistan'a artık Türk vatandaşları için turistik vize almak mümkün mü diye. Daha sonra bununla ilgili bir takım gelişmeler ve değişmeler oldu. Bunun ikincisini çektim. E, tabii bunun üzerine arkadaşlar bana çok fazla soru geliyor. Gelmeye de devam ediyor. Özellikle Suudi Arabistan turistik vizesiyle ilgili iki tane video çekmeme rağmen e, bu üçüncüyü e, çekme <laughs> ihtiyacı hasıl olduğu gibi görünüyor. E, aynı zamanda tabii e, yeni bir takım değişmeler ve güncellemeler var. E, hem sorulara cevap olması anlamında hem de güncellemeleri ve değişiklikleri size aktarabilmek için e, bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bugünkü videonun konusu Suudi Arabistan turistik vizesi. Şimdi değerli dostlar, Suudi Arabistan turistik vizesi ne demek? <clears throat> Şimdi bununla <laughs> ilgili de bir takım sorular geliyor. Şimdi e, geçmişte biliyorsunuz Suudi Arabistan'a mesela Türk vatandaşları için söyleyeyim. E, seyahat edebilmenin iki tane yolu vardı. Ya dinsel amaçla seyahat etmeniz gerekiyordu. İşte umre veya hac e, veya bunun dışında iş amaçlı seyahat etmeniz gerekiyordu. Yani Suudi Arabistan size hiçbir şekilde bireysel vize vermiyordu arkadaşlar. Turistik vize opsiyonu zaten yoktu. Yani önünüzde iki tane yolunuz vardı. Ya umre hac vizesi almanız gerekiyordu ya da ticari vize almanız gerekiyordu. Ve bunu da bir acenta üzerinden yapmanız gerekiyordu. Mesela ticari vize almanız gerekiyorsa işte Suudi Arabistan'da işte bir kefile, bir firmaya, bir, bir Arap ortağı, bir şirkete vesaire ihtiyacınız vardı. E, Türkiye'de de e, umre veya hac vizesi almak istiyorsanız muhakkak bir yetkilendirilmiş seyahat acentası üzerinden bir tur satın almanız gerekiyordu. Bunun dışında bireysel hiçbir şekilde turistik vize <clears throat> başvurusu yapamıyordunuz değerli dostlar. Bu keza tabii diğer dünya ülkeleri için de geçerliydi.
Yani örneğin e, Malezya'daki Müslüman bir vatandaş da benzer bir şey yapamıyordu. Bu Suudi Arabistan'ın genel politikasıydı arkadaşlar. Şimdi tabii e, şu anki Kral Salman ve onun oğlu e, Muhammed bin Salman, işte onların iktidara gelmesinden sonra e, özellikle Muhammed bin Salman'ın iki bin on dokuz yılında Saudi iki bin otuz e, diye bir vizyon belgesi ortaya koydular. Bu vizyon belgesinin de ana hedeflerinden bir tanesi de Suudi Arabistan'ın e, turizm gelirlerini e, olabildiği kadar artırmak. E, bunun için birçok proje ortaya koyuldu. İşte devasa yeni mega projeler var. E, bu Saudi iki bin otuz turizm vizyonunun önemli ayaklarından bir tanesi de bu vize rejimindeki yapılacak bir takım değişikliklerdi arkadaşlar. Ve iki bin on dokuz yılında bununla ilgili ilk adım geldi ve Suudi Arabistan ülke tarihinde ilk defa turistik vize vermeye başladı arkadaşlar. Bu iki bin on dokuzdaki turistik vizenin kapsamı kırk dokuz ülkeyi kapsıyordu. Yani bu kırk dokuz ülke daha önceden işte Suudi Arabistan'ın visit saudi nokta com, şuraya ekran görüntüsünü koyuyorum. Bu web sitesi üzerinden elektronik vize alma imkanı getirildi arkadaşlar. Tabii değerli dostlar, biliyorsunuz Suudi Arabistan'da belli bölgelere Müslüman olmayanların girmesi yasak. Bunun başında Mekke geliyor. Mekke El Haram diye geçiyor. Müslüman olmayanların kesinlikle Mekke'ye girişi yasak arkadaşlar. Medine'ye ilgili de şöyle bir durum var. Medine'ye yabancı olanlar girebiliyor ancak kutsal noktalara giriş yapamıyorlar. Yani örneğin Medine'ye gelebiliyor ancak işte Hazreti Peygamber'in mezarını, Ravza-i Mutahhara'ya, oralara falan girmesi yasak. Şu an bu kural hala devrede. Yani siz bir şekilde turistik vize alsanız bile eğer Müslüman değilseniz Mekke'ye girişiniz kesinlikle yasak arkadaşlar. Bununla ilgili yakalanırsanız çok ciddi ve ağır cezaları var. Gene keza dediğim gibi Medine'ye girilebiliyor ancak kutsal noktalara ziyaret edemiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu iki bin on dokuzda bu duyurulduğunda ben bununla ilgili bir video çektim. Kanalıma bakabilirsiniz. Suudi Arabistan'a turistik vize <laughs> almak mümkün mü diye, Türk vatandaşları için mümkün mü diye. E, o dönemde bu çekilmiş ilk videodur. Hala bu konuda iddialıyım. Daha sonra arkadaşlar bu e, videonun ikincisini çektim. Çünkü bununla ilgili bana çok fazla soru geliyor. Hem mail atılıyor hem yorumlarda çok fazla soru soruluyor. E, yani biz Türk pasaportuna sahibiz. Bordo, yeşil. Kendi başımıza gidebilir miyiz e, diye. Bununla ilgili bunun detayları ve ayrıntıları ile ilgili çok fazla soru geliyor. Bugünkü videoyu çekmemin aslında temel sebeplerinden bir tanesi de bu. Hem bu sorulara cevap verebilmek hem de e, Nisan iki bin yirmi üç itibariyle en güncel bilgileri size aktarmak. Şimdi değerli dostlar, ben bunları olabildiği kadar size şimdi derli toplu bir şekilde vermeye çalış- çalışacağım. Şimdi Türk pasaportuna sahipseniz bordo, yeşil fark etmiyor. Ve Suudi Arabistan'ı ziyaret etmek istiyorsanız Suudi Arabistan'ı ziyaret etmenizin iki temel amacı olabilir. Birincisi turistik olabilir. İkincisi de umre yapmak istiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için almanız gereken vize türü şu an ve bireysel gitmek istiyorsanız turistik vize arkadaşlar. Şimdi bu turistik vize ile eğer Müslümansanız dediğim gibi hem umre yapabiliyorsunuz. İsterseniz ülkenin gezmek istediğiniz noktaları varsa o bölgelerinde rahatlıkla gezebilme şansına sahipsiniz. Yani arkadaşlar bunun özetle anlamı şu, artık bireysel olarak Umre'ye gitme imkanına sahipsiniz. Yani geçmişte Umre'ye gitmek istiyorsanız muhakkak ve muhakkak bir seyahat ajantasına yazılmanız gerekiyordu. Seyahat acentası işte sizin adınıza kefil oluyordu. O tur programı dahilinde ancak bunu yapabilme şansına sahiptiniz. Ancak dediğim gibi artık önümüze <laughs> yeni imkanlar, yeni opsiyonlar çıktı. Bu yeni opsiyonları birazdan söyleyeceğim. Bu kanalımdaki ilk iki videoyu seyretmediyseniz aslında dediğim gibi hem sorulara cevap hem iki bin yirmi üç güncellemesiyle ilgili de güncel bilgileri de size aktarmış olacağım. Dediğim gibi almanız gereken vize bireysel turistik vizesi arkadaşlar. İster umre yapmak isteyin, isterseniz ülkenin çeşitli noktalarını, tarihi veya turistik noktalarını gezmek isteyin. Almanız gereken vize türü bireysel turistik vizesi arkadaşlar. Tabi buradaki önemli bir ayrıntı, bu bireysel turistik vizesiyle hac yapamıyorsunuz arkadaşlar. Burası önemli. Burada çünkü geçen birisi bana bununla ilgili bir soru sormuş. E, diyelim hac <laughs> dönemine yakın e, bu bireysel turistik vizesiyle gitsem de haccı da arada çıkartsam gibi. Arkadaşlar bu kesinlikle yasak. E, yakalanırsanız çok ağır cezası var. Bireysel turistik vize kesinlikle hacda geçerli değil. Bu arada tabii hacla ilgili de önemli değişmeler var. Ben bununla ilgili bir tane e, İngilizce video çektim. E, şu an Türkiye bu kapsamda değil arkadaşlar. E, Suudi Arabistan bu vize rejimine çok ciddi değişikliklere gidiyor. E, yakında <laughs> dediğim gibi seyahat acentası tamamen ortadan kalkacak. E, birçok ülke için artık şu an e, hac başvuruları online portala dönmüş durumda. Suudi Arabistan'ın resmi bir web sitesi var. E, hac için oraya başvuruyorsunuz. Belli bir parayı ödüyorsunuz. Ödedikten sonra kuraya giriyorsunuz. Gene kura sistemi var ve o kuradan siz çıkarsanız işte orada satın aldığınız pakete göre falan haccınız ayarlanıyor olacak. Yani artık önümüzdeki dönemde Türkiye bu işin içerisine ne zaman girer girmez onu şu an bilmiyorum. Onunla ilgili elimizde bir veri yok. E, ancak e, orta vadede e, Suudi Arabistan bu işi tamamen dijital ortama e, döndürecek gibi görünüyor. Yani bu Türkiye için de <laughs> olursa bu şu demek. Artık Diyanet İşleri Başkanlığı veya herhangi bir seyahat ajantasına gitmenize gerek kalmadan E, oturduğunuz yerden Suudi Arabistan'ın resmi hükümet sitesindeki hac bölümüne girip işte oradan ilgili bir takım paketleri seçip ücretini ödedikten sonra kuraya katılıp kurada çıkarsanız e, kendi başınıza hacca gidebileceğiniz anlamına geliyor. Bu tabii ki turistik seyahat ajantalarının götürmeyeceği anlamına gelmiyor. Çünkü onların size ekstra sağladığı hizmetler var, rehberlik sağlıyor, yani birçok şey söylüyor. E, size yardımcı oluyor, yol gösteriyor vesaire. Yani bunu kendi başına yapmak isteyen arkadaşlar için bu opsiyon geçerli. Arkadaşlar tekrar tabii konumuza dönecek olursak e, şu an iki bin yirmi üç Nisan itibariyle Suudi Arabistan'a e, umre yapmak istiyorsunuz veya az önce söylediğim gibi turistik noktaları seyahat etmek istiyorsunuz. Almanız gereken vize türünün bireysel turistik vize olma, olduğunu söylemiştim. Şimdi kanalımda bu konuyla ilgili iki tane video var. Şu an Nisan iki bin yirmi üç itibariyle arkadaşlar bu vizeyi alabilmenin üç tane yolu var. Ee, şu an size en güncel bilgiyi veriyorum. Şimdi birincisi, ilk çektiğim videoda söylediğim gibi normal yeşil olabilir, bordo pasaportunuz olabilir. Eğer geçerli bir Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Schengen, işte Japonya, Yeni Zelanda, e, yok pardon Yeni Zelanda olmayabilir. E, bu vizelerden birine sahipsiniz. Bu vize eğer bitmediyse, bitmemiş olması gerekiyor arkadaşlar. Yani bununla ilgili de bana çok soru geliyor. Daha önceden Schengen almış mesela. Schengen'in süresi bitmiş. Geçerli değil arkadaşlar maalesef. Vizenin geçerliliğini koruması gerekiyor. Vizenin süresinin bitmemiş olması gerekiyor. Oradaki ikinci kriter bu. Üçüncü kriter de vizeyi bir kez kullanmış olmanız gerekiyor. Diyelim elinizde Schengen var. İşte Almanya'ya gittiniz, geldiniz bir kez. Hala vizeniz geçerli. Arkadaşlar e, bireysel turistik vize alma hakkına sahipsiniz. Şimdi eğer bu vizelerden birine sahipseniz arkadaşlar Visa on Arrival denilen bir yöntem var. Visa on Arrival şu demek. Siz işte Suudi Arabistan'a, Cidde'ye, Medine'ye neyse uçak biletinizi alıyorsunuz. Cidde'ye uçuyorsunuz. Cidde'ye uçtuğunuzda kapıda bununla ilgili hudutta özel bir kontuar var. Visa on Arrival ile ilgili gidiyorsunuz, oraya başvuruyorsunuz. Ee, bunun aşağı yukarı yüz on yüz yirmi dolar gibi bedeli var. Onu ödüyorsunuz. Size bir yıllık çok girişli vize veriliyor arkadaşlar. Birinci yöntem bu. Şimdi iki bin on dokuz benim bununla ilgili çektiğim videoda bu ilk devreye girdiğinde şöyle bir kural vardı. Visa on Arrival'dan faydalanabilmek için Suud tabanlı bir hava yoluyla uçma zorunluluğu vardı. Bu ilk devreye girdiği zaman bu yani bu ne demek? Eğer bu opsiyonu kullanmak istiyorsanız Suud tabanlı bir hava yoluyla gitme zorunluluğunuz vardı. İşte Saudi olabilir, Flynas olabilir, Flyadeal olabilir. İşte iki tane ucuz hava yolu var mesela. Mesela Türk Hava Yolları ile gidemiyordunuz. Arkadaşlar bu konu da şu an kaldırıldı. E, Visa on Arrival'dan <laughs> faydalanmak istiyorsun. Mesela Türk Hava Yolları bu durumu biliyor. Türk Hava Yolları'yla çok rahatlık bir şey, rahat bir şekilde Cidde'ye ve Medine'ye uçup e, bu opsiyonla e, Visa on Arrival dediğimiz kapıdaki vize imka, e, imkanıyla beraber vize e, alabilme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Birinci opsiyon bu.
Değerli dostlar, ikinci opsiyon ise e, transit vize özelliği getirildi. Bu gene Türk vatandaşlarını da kapsıyor şu an. E, bu sistem şöyle çalışıyor. Bunu bir örnekle anlatmaya çalışayım size. Örneğin İstanbul'dan e, Hindistan'a gitmek istiyorsunuz veya e, Tayland, Bangkok'a gitmek istiyorsunuz, Japonya, Tokyo'ya gitmek istiyorsunuz. Neyse işte. E, bu bir su tabanlı havayolu kullanmak zorundasınız. Bunun ikinci kriteri bu. E, aktarma yaptığınız havalimanında, bu genelde ciddi oluyor arkadaşlar. Size doksan altı saatlik dört günlük vize imkanı getirildi arkadaşlar ve bu vize ücretsiz. Yani İstanbul'dan diyelim Bangkok'a gidiyorsunuz. Su tabanlı bir havayolundan bilet alıyorsunuz. Aldıktan sonra aktarmanızı dört güne kadar, yani doksan altı saate kadar çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve Suudi Arabistan e, su tabanlı havayoluna gidip bu transit vize için başvuruyorsunuz. Bu vize şu an ücretsiz. Hala ücretsiz kalmaya devam eder mi onu bilmiyorum. Gideceğiniz zaman bakarsınız. Bu da şu demek, o aktarma esnasında e, Cidde'yi, Mekke'yi ve Medine'yi görebilme şansına sahipsiniz arkadaşlar. İsterseniz turistik amaçla gidin, isterseniz umre yapma niyetiyle gidin. Bu dört gün içerisinde bunu yapma şansına sahipsiniz. İkinci opsiyon bu arkadaşlar. E, bu iki opsiyona uymayan arkadaşlar için e, yeni bir uygulama başlatıldı. Bu aşağı yukarı bir, bir buçuk ay falan oldu veya iki ay oldu duyurulalı. Aşağı, arkadaşlar kırk sekiz saat içerisinde artık turistik vize verilmeye başlanacak. E, bunu da Türkiye'de e, Büyükelçilik, Suudi Arabistan Büyükelçiliği konsolosluğunun direkt üzerinden, şuraya web sitesini koyuyorum. Bakın burada bir e-visa, e, şey vize seçeneği var. Buraya tıkladığınız zaman Suudi Arabistan'ın elektronik vize portalı açılıyor. Buraya gidiyorsunuz, kaydoluyorsunuz. Bir takım evraklar var. Onları yüklüyorsunuz. E, elçiliğe veya konsolosluğa gidip gelmeniz gerekebilir. Ben bunu deneyimlemedim. E, onun için orada size şu an bir şey söylemiş olmayayım. E, yani direkt bu web sitesi üzerinden başlayıp e, başvurup elçilik ve konsolosluk üzerinden e, gereken bir takım evraklar var. O evrakları da şuraya koyuyorum. E, yazıyor burada çünkü. E, ondan sonra e, bireysel turistik vize alma imkanı getirildi arkadaşlar ve bu vizenin kırk sekiz saat içerisinde sonuçlanacağı bildirildi. E, ya eğer bu işlerle ben hiç uğraşmak istemiyorum diyorsanız gene arkadaşlar Suudi Arabistan Büyükelçiliği'nin ve Konsolosluğu'nun yetkilendirdiği seyahat acentaları var. E, onların da ekran görüntülerini şuraya koyuyorum. E, bu seyahat acentaları da arkadaşlar bireysel turistik vize, umre vizesi verme konusunda yetkilendirilmiş firmalar. Yani bu firmalar sizin adınıza bireysel turistik vize alabilir. Ve bu son opsiyonun şöyle bir şey olabilir. İşte bu firmalar genelde sizden bir takım evraklar talep ediyor olabilir. Çünkü neticede kefili o acenta oluyor.
Normal vize evraklarına benzer bir takım evraklar talep edilebilir. E, vize bedelinin üstüne ekstradan bir servis bedeli isteği olabilir. Vesaire gibi. İşte ekran görüntüsünü ben koyuyorum. E, bunlardan <laughs> bir tanesi size uyarsa e, onu değerlendiriyor olursunuz. Tabii e, vizeyi veren seyahat ajantalarının bir takım avantajları oluyor. İşte bu işlerle falan siz hiç uğraşmıyorsunuz. Onlar sizin adınıza her şeyi takip ediyorlar. E tabii bu, bu hizmetin de bir karşılığı oluyor arkadaşlar. Değerli dostlar, benim bugün e, Suudi Arabistan e, turistik vizesiyle ilgili anlatacaklarım e, bu kadar. E, umarım size faydalı bir video olmuştur. Daha önce de söylediğim gibi değerli dostlar, e, bu videoyu beğendiyseniz, size katkı <laughs> sağladığını düşünüyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve e, bu videoların devamının gelebilmesi için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. E, bir sonraki vize videosunda görüşmek üzere. Herkese saygılar, selamlar.